Kalkmayayım ya. Aa, çek. Kalk, kalk. Kalkmayayım ya. Kalk, kalk, kalk. Kalkmasam olur mu? Kalk, kalk, kalk. Ama lütfen, kalk. lütfen. Of, sen nesin öyle ya? Sağ çek. Sağ çek, aracı kontağı kapat. Abi ben <laughs> abi ben çok fazla <gülüyor> polis <gülüyor> olmak <gülüyor> istiyorum ya. Abi. Hem polis olmak istiyorum hem cam kırı çekiyorum bana. Abi çekmedim elimde vardı. Yemin ederim özür dilerim abi. Yanlış anlaşılma olmasın abi. Elini ayağını Yemin öpeyim abi. Var. Abi vallahi billahi yanlış anlaşılma olmasın abi. E şey yapıyorsun. Sağa çek yapıyorsun adamları. Ayıp değil mi? Adam korktu. Harbi Adam korktu mu? Adamı öldürüyor. Evet. Abi çok, bana mutlu Şu Adam an çok mutlu oldum abi. E, SMG çekti adamı. Abi. Ayıp değil mi? Abi o, o motorlu olan adamdan mı bahsediyoruz abi? Evet. Abi o RDM atıyor da. SMG çekti adamı öldürdü SMG çekti Öldürüyor. durduk yer adam öldürdü Bak adam şurada kuyut attı Aynen ileride. Hayır o kuyut atma. O ee, değil o adam sıktı adam. Red zone'dan çıkan gördüğünü öldürebiliyor mu abi? Evet. Abi. Abi ben de istiyorum. Abi, polis nasıl olabiliriz abi? Ay vallahi çok büyük heves var içimde ya. Bir tane zenci adam geldi. Al dedi kardeşim bunu hastanelikler verdi bana. Bu da senin olsun. Emanet dedi bana bunu verdi. Aracı sağa çek. Kontağı kapat. Bak işte Benim... korktum. Benim yakaladığım bu dedi ki. Hayır ya megafonda konuşan mıydı? Tamam. Beni kovaldım adam kuyu çekti. Yapacak bir şey yok. Abi siz o silahları nereden buluyorsunuz Allah Ay, aşkına siyat. ya. <laughs> Oğlum adamlar aile donatör alan. Kaç para abi ya? Zengin zengin ol. Abi zengin yani kaç para olabilir ki en fazla? Abi bu eşitsiz düzen ortak olmaya ne dersin abi? Sen, Komünist. Sen böyle megafon çok çıkarma da buralarda. Burası abi bileceğim klip abi. Abi vallahi ben de şaşırdım yani. Gerçekten megafon bir anda yani envantere düşünce dedim ben de polis niye olmayayım yani? Aras karafil gibi düşün abi, troll gibi düşün. Yani polis kılığına girip mahalleleri kışkırtıyorum kekoları abi. Sana kim verdi? <gülüyor> abi, <gülüyor> abi, şimdi ya, ben hastanedeydim bir tane adam geldi dedi ki Karışım ben şimdi banyocam bu da benden sana emanet olsun dedi. Aldım abi sonra direkt gittim polis kıyafeti yaptım. Sonra buradayım abi geldim böyle. Aracısı saatek kontagi kapat. Kim abi? Kaldır elleri. Kaldır elleri. Abi ben ne yaptım ben ne yaptı? Abi, abi ne yaptım Allah aşkına bak ya. Polis rehin alamazsın benim haklarım var? Şöyle. Aracı sağ çek kontak kapat Ya abi lütfen korkuyorum ya Abi hiçbir şeyim yok yemin ederim tek mal varlığım Bak yemin ederim tek mal varlığım megafon abi Aracı sağ çek kontak kapat abi, abi su var mı bayılacağım ya He? Eyvallah abi çok sağ olsun abi Sen ne kral bir adamsın ya Five'imi ne hale çevirdiler rammana koyayım orospu evlatlarına bak ya